İyi geceler sevgili dostlar. Yine bir dolunayda beraberiz. Bu dolunayın etkilerini anlatmadan önce illa video video isteyen, video çekin, bir de öyle anlatın diyen danışanlarıma gelsin <laughs> video. Evet, Kova burcunda bir dolunay var. Güneş Aslan'da devam ederken dedik. Yöneticisi Kova olan Algol kavuşumlu Uranüs. Ayrıca Ay ve Güneş'e T kare yapıyor. Bu ne demek? Bazı sıkıntılar böyle ard arda gelebilir. Biz de onları atlatır gideriz demek. Bir sene sürecek bu dolunayın etkileri zaman zaman bizi böyle bir rahatsız eder, bir sıkıntı verir falan. Bu sıkıntılardan baş edebilmek için de bugünkü dolunay mavi dolunay. 4 yılda bir gerçekleşen mavi dolunay. Bu dolunayda biz ne yapacağız? Dilekler dileyeceğiz. Niyetler tutacağız. Kalbimizden ne istiyorsak onları söyleyeceğiz. Ve bu manifestleri ard arda, ard arda söyleyeceğiz. Ve yaptığımız manifestler bizim bir yıl boyunca etkisi altına alacak. Bunu da unutmayın. Yani yaptığınız manifestleri aslında yazabilirsiniz. Sözlü de her gün söylemeniz sizin o işlerin daha hızlı olmasına yardımcı olacaktır diyorum. Ayrıca bu dedim ya, sert etkili <laughs> Algol kavuşumlu Uranüs dedik. Bu sert etkili dolunayı birazcık hafifletecek bu niyetlerimiz. İnşallah güzel bir dolunay olsun. Burçlara etkilerini tek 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 YouTube kanalımda da anlatacağım. Görüşmek üzere. Bye bye.